Evet arkadaşlar Yabanda çay içmek istiyorsunuz Fakat ne çayınız var Ne çaydanlığınız var Eğer bir pet şişeniz varsa Yapacağınız tek bir şey var <laughs> Yabanda bitki çay içmek Yani kekik Şapla Ben de ilk kez deneyeceğim ama olacağına eminim. Topladığımız kekikler sanırım yeterli. Pet içinde. Şimdi üzerine su ilave edeceğiz. Doldur, doldur, doldur. Evet, suyumuzu da ilave ettik. Şimdi korumu, korum üzerine petimizi yerleştirdik. çok değil. Sadece suyun bulunduğu alana kadar korla kapattık. Ve kaynamaya bıraktık inşallah. Kekik çayımızı güzel olacak inşallah. Ne kadar esretten alışan, alışan Şekillere bakıp danışan Çok isteyirdi konuşan Vermedi fırsat gezeler ist <Sessizlik> oluşan